Rahim ağzı kanseri rahmin vajendeki son kısmının bir hastalığı. Bunun histolojik olarak birçok tipleri oluyor ama biz bunu genelde anlaşılması için toplam rahim ağzı kanseri olarak adlandırıyoruz. Peki nedir bunu bize çağrıştıran? En büyük şikayet hanımlarda postkoital hemoraji dediğimiz, yani hasta eşiyle birlikte olur ve onun arkasından kanaması olur. En önemli belirtisi bu. Daha nadiren kokulu sarı akıntılar, zaman zaman adet dışı lekelenmelerle kendisini gösteriyor. Mesela eskiden beri hep bahsedilen şuydu: farklı cinsel partnerleri olanlar veya Müslümanlar ve Yahudi toplumunda az görüldüğü, yani sünnetsiz erkeklerle ilişkide bulunanlar ve erken yaşta cinsel ilişkide bulunanlar. Bunların sebebi neydi? Yıllar sonra anladık, Human Papilloma Virüs diye cinsel yolla bulaşan bir virüs var. Bunların bazıları iki yüzün üstünde tipi var. Bazıları erkek çocuklarında falan görürsünüz, ellerinde siğil yapar. Bazıları hanımların dış genital organlarında siğil yapar. Bazıları da onkojeniktir, yani kansere yol açabiliyor. Çalışmalar gösterdi ki farklı cinsel partnerlerle ilişkide olan hanımlarda bu H P V ile karşılaşma olasılığı artıyor. E, sünnetsiz erkeklerle birlikte olan şöyle e, penil smegma denen bir şey var. O sünnet derisiyle beraber atılıyor. Kremsi bir yapı. E, bu human papilloma virüs bunun içerisine yuvalanabiliyor. Böylece e, Müslüman ve Musevi toplumunda daha az gözüküyor bu ortadan kalktığı için. Yani virüs kendine bir yuva bulamıyor. Erken yaşta bir, birlikte olmaya başlanan hanımlarda da buna karşı genç yaşta antikor gelişmiyor veyahut da e, bu şöyle diyelim, rahim ağzının içini e, kaplayan bir e, epitel var. Bu yaşla birlikte içeriye doğru çekiliyor. Genç hanımlarda bu dışa Serviksin dış yüzünü kapladığı için burada tutunma ihtimali artıyor. Sonuç olarak bu şundur budur derken rahim ağzı kanserinin sebebinin cinsel yolla bulaşan human papilloma virüs olduğu ortaya çıktı. Şimdi bütün tanı ve tedavimizi bu virüs üzerinden yürütüyoruz. Şimdi şöyle, bunu biz bütün hanımlara öğütlüyoruz. Senede bir kere simir aldırmalar lazım. Yurt dışında bu sigorta şirketlerinin yaptığı bazı problemler nedeniyle iki kere negatif veya temiz çıkan simirde üç senede bire çıkalım deniyorsa da benim tecrübelerime göre senede bir kere mutlaka simir aldırmak lazım. Simir son derece basit bir tanı yöntemi. Plastik bir fırçamız var. Onu rahim ağzına sürüyoruz. Bir lama yayıyoruz. Patolojiye gönderiyoruz. Patolog bize burada ben e, kansere şüphesi olan hücre gördüm veya bir şey görmedim veya sadece bir enfeksiyon, iltihap gördüm diye bunu rapor ediyor. Simirlerin e, kanser, rahim ağzı kanseri taramasındaki e, başarısı yüzde seksen altı, yüzde on dört hata yapar. Yüzde seksen altı da doğru tanı koyar. Ama neticede bu bir tarama yöntemi. Kesin tanıyı koymuyor. Eğer şüpheli hücre gördüm derse o zaman bir ileriki aşamaya geçiyoruz. Kolposkop dediğimiz, aynı bu sizin fotoğraf makineniz gibi diyelim. Optik bir cihaz bu. Baktığımız yeri altı ila kırk kat büyütüyor. Yani mikroskopla çıplak göz arası bir optik cihaz bu. Boyaları var. Onlarla rahim ağzını boyuyoruz. Şüpheli olan yerlerden nokta atışıyla parçalar alıyoruz. Yani dokunun kendisini bu sefer tahlile gönderiyoruz. O bize tabii yüzde yüz e, tanı koyduruyor. Şimdi simire ek olarak H P V enfeksiyonu var mı yok mu diye e, tahlillerimiz var. O da son derece basit. Aynı simir alır gibi plastik fırçayı çeviriyoruz. Onun özel miyarları var. Yani içine koyduğumuz solüsyonlar. Onun içine koyuyoruz, gönderiyoruz. Onlar bize diyor ki işte kanser yapan H P V tipi var, kanser yapan H P V tipi yok. Ona göre tedavimizi yönlendiriyoruz. Cinsel ilişkiye girdiği yaştan itibaren, yani on sekiz ise on sekiz, otuz ise otuz, mutlaka bunu yapmak lazım.
Şimdi bunlar değişiyor. Eğer e, prekanseröz lezyon dediğimiz, ya şimdi serviksin yani rahim ağzının yüzeyini aynı yanağımızın içi gibi bir mukoza kaplıyor. Eğer aldığımız parçalarda e, kanser hücresi sadece bu mukozaya sınırlı ise, çünkü burada kan ve lenf damarı olmuyor. Yani komşu organlara veya uzak organlara metastaz yapma imkanını bulamıyor. O zaman L I P dediğimiz bir cihazımız var. Kolposkop eşliğinde orayı koni şeklinde çıkarıyoruz. Ama bu prekanseröz dönemde, yani C I N bir, C I N iki dediğimiz servikal intraepitelyal neoplazide. Eğer bazal membranı aşmışsa, yani servikal intraepitelyal neoplazi değil de invazif kanser derse patolog bize aldığımız parçada, o zaman mecburen radikal cerrahi yapmamız gerekiyor. Yani uterusu, işte rahmi, parametriyumu, vajenin iki bölü üç üst kısmını, lenf bezlerini falan çıkarıyoruz. Bunlar çok yaptığımız ameliyatlar ama daha uzun süreli ve hasta için biraz meşakkatli oluyor. Ondan sonra çıkan parçaları patolojiye gönderiyoruz. Duruma göre hastalık nüksetmesin diye radyoterapi, ışın tedavisi verdiriyoruz. Önemli olan hastalığı bu evreye gelmeden tanımak. İşte simir bu işte en önemli silahımız. Çünkü bir rahim ağzı kanseri başlangıcından yayılan tipine dönebilmesi için yedi senelik bir zaman gerekiyor. Yani siz yedi senede yedi defa simir aldırırsanız yayılan rahim ağzı kanserine yakalanmanız sıfır. Onun için hanımlara özellikle öneriyoruz. Senede bir mutlaka simir aldırsınlar. Ya histolojik olarak birçok tipi var. İşte squamos hücreli var, sekretuar tipi var, kombine tipi var. Onlar o kadar şey değil. Neticede tedavisi aşağı yukarı aynı yola çıkıyor. Evrelenmesi var. İşte rahim ağzına sınırlı, vajene ilerlemiş, yukarıya rahme ilerlemiş, yana parametriyuma ilerlemiş. Onlar dinleyicilerimiz için çok akıl karıştırıcı olur. Ona girmeyelim. Korunabilir miyiz, değil mi? En önemli şeylerden biri bu. Şimdi aşılar çıkarttılar. Bundan on beş yıl evvel falan H P V'nin onkojenik tiplerini de içine alan aşılar var.
İki firma tarafından çıktı. İsimlerini şimdi vermeyelim. Üç rapel halinde oluyor. Aşıyı bugün oluyorsunuz. Bugünden bir ay sonra, bugünden altı ay sonra. Bunların on seneye yakın koruduğu gösterilmiş. Diğer firmanınki bugün, bugünden iki ay sonra, bugünden altı ay sonra. Fark etmiyor. Hepsi aynı şeye şey yapıyor. Ne zaman vurunalım aşıyı? Bunu çıkartan firmalar dokuz yaşından diyorlar. Ama bizim ülkemiz biliyorsunuz muhafazakar bir ülke. Yani hiçbir kız çocuğunun ben dokuz yaşında cinsel ilişkiye başladığını zannetmiyorum. Öyle bir şey olmaz bizde. Benim şahsi görüşüm planlı bir evlilik düşünülüyor ise evlenmeden altı ay evvel aşıya başlamak. Veya öyle bir şey yoksa cinsel ilişkiye başladıktan sonra bu aşılar yapılabilir. Şimdi daha güzel şeyler çıktı. Çünkü şimdi diyelim ki ameliyat ettik. O H P V'nin kanser yaptığı rahim ağzını ortadan kaldırdık. Ama H P V vajende olmaya devam ediyor. Yani ameliyatla virüsü ortadan kaldıramıyoruz. Hastalık yapan dokuyu kaldırabiliyoruz. E, ve nadiren de bu onkojenik H P V tiplerinin vajende de kanser yaptığı gösterilmiş. Ama vajen kanseri bizim kanserlerimiz içinde, kadın kanserleri içinde yüzde bir falandır. Çok nadir görülen bir şey. Şimdi akla ne geliyor? Tamam, kanseri ortadan kaldırdık, hastalık yapılan dokuyu ortadan kaldırdık. Peki H P V'yi ortadan kaldırabileceğiz mi? Virüsü. Onun içinde işte önce aşılar çıktı, sonra oral yoldan alınan tabletler çıktı, sonra lavajlar çıktı. Hasta gece bir solüsyon vajene uyguluyor bunu. Fakat bunlar da birazcık tabii zor bir şey uygulamaz. Şimdi son iki ayda biz de yeni kullanmaya başladık. H P V'yi eradike etmek, yani ortadan kaldırmak için fitiller çıktı. Bildiğiniz normal fitil gibi de ona karşı yapılmış. Bu da şöyle kullanılıyor. Adet görülüyor. Bittikten sonra on dört gün her gece bir tane vajene. Ara veriliyor. Adet görülüyor. Bittikten sonra on dört gün tekrar uygulanıyor. Bitiyor. Adet on dört gün. Yani üç rapel halinde H P V'yi ortadan kaldırdığı öneriliyor. Onu biz de deneyip göreceğiz. Yani tedavinin sonunda tekrar H P V örneği alacağız. Kalktı mı kalkmadı mı ortadan diye. Bu da son gelişen ilaçlardan biri.
Yani bir rahim ağzı kanserinin rahim ağzında sınırlı olmasından yayılır hale geçmesi için yedi sene gerekiyor. Çalışmalar bunu göstermiş. yedi senede siz yedi kere simir aldırıp muayene olursanız bu kansere, yani yayılan kansere dönüşme ihtimali sıfır. Bir yerde yakalanacak bu. Kanserde tabii ameliyattan sonra ışın tedavisi veriyoruz. E, ve ömür boyu takip ediyoruz nüks, nüksetmesin diye. Yani onun için diyorum ya, bunu kanser evresine, invazif yani sıçrayan kanser evresine e, geçmeden tanı. Bu da simirle oluyor. Bakın, eğer simiri siz yaygınlaştırabilirseniz arzu ettiğimiz gibi nasıl seneler evvel tüberküloz yani verem eradike oldu. Türkiye'de verem hastalığı yok. Bu aynı şekilde uygulanırsa bir gün gelecek ki rahim ağzı kanseri de eradike olacak. Yani görülmeyecek. Şimdi zaten bunun sonuçlarını aldık. Mesela benim asistanlığım da bundan diyelim ki otuz sene evvel e, rahim ağzı kanseri en sık görülen kadın kanseriydi. Şimdi üçüncü sıraya düştü. Birinci sıraya yumurtalık kanseri çıktı. Çünkü onun erken tanısını koyamıyoruz. Onun için simir, simir, simir. Vereceğimiz mesaj bu. E tabi yani o, bu cinsel yolla bulaşan bir hastalık. Ee, bir de bunların onkojenik olmayan dış genital organlarda sihir yapan tipleri var. Onlar eğer hanımın o sırada dış genital organında bir çatlak falan varsa yabancı tuvaletten, yabancı banyodan falan geçebilir. Ama bu kanser yapan tipi sizin dediğiniz prezervatif yoluyla korunulabilir. Erkek taşıyıcı olabilir. Erkeklerde de penis kanserine, tabii çok nadir bunlar, sebep olabilir. Onun için biz H P V bulduğumuz hanımların eşlerine ürolojiye gitmelerini, orada bir sürüntü aldırmalarını tavsiye ediyoruz.
H P V'yi teşhis edemezler. Şöyle olabilir, hani kendisini rahatsız eden bir akıntıdır, bir zamansız kanamadır, bir işte birlikte olduktan sonra bir her zaman olmayan bir kanlı akıntıdır. Böyle bir şey varsa hemen hekime müracaat etsinler. Şimdi cinsel hayatında iki şekilde olur veya olmaz. Eğer hastalık mukozada sınırlı ise sadece rahim ağzından koni şeklinde bir şey çıkarıyoruz. Cinsel hayatına hiçbir şey olmuyor. Eğer ileri evrede, yani invazif kanserse bunların ameliyatlarında hastalık nüksetmesin diye rahimle birlikte vajenin, yani haznenin de iki bölü üçünü alıyoruz. O zaman hazne boyu kısalıyor. Tabi birlikte olurken biraz sıkıntılar çıkabilir. Hayır, ameliyatı başarılı olursa, ışın tedavisi de başarılı olursa, çünkü bazen de ameliyatla ilgili değil de radyoterapiyle ilgili e, sorunlarımız oluyor. Dozu iyi ayarlanamazsa işte biraz bağırsaklara zarar veriyor, ömür boyu ishaller oluyor, şunlar oluyor, bunlar oluyor. Ama ameliyatı güzel yapılmışsa, ışın tedavisi güzel ölçülü verilmişse, takipleri güzel olmuşsa hayat kalitesinde hiçbir şey olmaz. Günlük yaşantısını sürdürür. Şimdi artık her şeyin çaresi var. Bunu şey yapma ama yeterli aralıklarla her organ için, ne bileyim işte kolon kanseri için belirli aralıklarda kolonoskopi, mide kanseri için nasıl gastroskopi yapılıyorsa bizim hastalıklarımız için de senede bir defa mutlaka bir jinekoloğa gitmek lazım. Mutlaka smear aldırmak lazım. Mutlaka vajinal ultrasonografi yaptırmak lazım. Şimdi hastalarımız nedense ben, bana karnımdan bak. Karnından bakılan ultrason sadece <laughs> bekar hanımlar ve gebeler için. Hiçbir zaman vajinal ultrasonun yerini tutmuyor. Biz de onu yapmıyoruz. Yani bu üç imkanın olduğu bir kadın doğum kliniğine senede bir kere gitmeleri bu hastaların hepsinden korur.